Ve Gezmeyi Bilicen yeni bölümüyle Cenova'da. Cenova'ya sabah geldik. Ee, Genova inanılmaz sıcak olduğu için çok bilinmeyen bir yere geldik. Buranın adı Boccadasse. Ee, Cenova'ya bir yirmi dakika uzaklıkta trenle geliyorsunuz. bir kırk euro veriyorsunuz. Ve bu mükemmel e, İtalyan köyüne geliyorsunuz. Ve burada denize girebiliyorsunuz. Biz şimdi sabah vaktimizi burada harcayacağız. Ondan sonra Cenova'ya dönüp Cenova'nın merkezini gezeceğiz. Evet, şimdi biz bu şirin köyde bir iki saatimizi, hatta iki üç saatimizi geçirdik. Ee, burada denize girdik, biramızı içtik. Hemen yukarıda bir tane Carrefour'sa var. Oradan gittik, biramızı aldık geldik ve kumsalda keyif yaptık. Aynı zamanda dar sokaklarında da yürüdük. Çok güzel görüntüler çıktığına eminim. Ee, siz de bu videoyu izlerken e, buraya bayılacaksınız bence. Cenova'dan sadece yirmi dakikalık bir tren yolculuğu. Buraya Cenova'ya geldiğinizde bu köyü sakın atlamayın. Boccadasse'nin e, tam girişinde, e, sahil girişinde bir dondurmacı var. Çok iyi olduğu söyleniyor. E, bir topu, yani daha doğrusu üç topu bir külahta üç buçuk euro. E, böyle küçük bir yerde aslında çok da e, pahalı bir fiyat değil. Bakalım bir de yiyelim, ondan sonra yorum yapalım. Vallahi tam not. Mükemmel bir dondurma. Hakikaten e, yorumlardaki kadar varmış. Çok güzel bir dondurma. Ben sade, yani krem, gianduja ve e, limonlu aldım. Özellikle limonu inanılmaz bir şey yani. Böyle sanki ağzınıza limon sıkıyorlarmış gibi. Bu kadar güzel olamaz. Tavsiye olunur efendim. Güneş biraz hafifledi ve biz Genova merkeze geldik. Genova merkezde Piazza de Ferrari'deyiz. Ee, Genova'ya geldiğinizde ilk başlamanız gereken yer burası. Mimarisinden çok etkileneceğinize eminim. Biz şimdi biraz Genova'nın akşamüstünde Genova'nın sokaklarının keyfini çıkaracağız.
Şu an saat sekiz buçuk akşam. Cenova'da her yer kapalı. Ee, McDonald's, kafeler. Sadece açık kalan yer restoran, şık restoranlar. Başka da açık kalan bir yer yok. Ee, ama bunlardan çok fazla görüyorsunuz. yirmi dört saat açık otomatlar. Fiyatlardan bahsedeyim. elli sent gibi kahve fiyatı var. Kola, e, kolalar bir euro, sular da altmış sent. E, bence bu da bir alternatif. Bizim de başka çaremiz kalmadı. Biz de kahvemizi buradan alacağız.
Evet, şimdi hep beraber Cinque Terre'deyiz. Cinque Terre beş köyden oluşan bir e, aslında uzunlamasına bir köylerin sıralaması. Biz şu an Rio Maggiore'deyiz. Rio Maggiore sizin fotoğraflardan muhtemelen ilk gördüğünüz köylerden biri. E, en fotojenik köylerden biri ve burada aynı zamanda insanlar denize de giriyor. Şimdi bir kısaca bahsedeyim. E, eğer La Spezia tarafından, yani işte Floransa vesaire tarafından gelecekseniz La Spezia'dan kalkan trenlerden biliyorsunuz. Fakat Genova'dan ya da Milano'dan gelecekseniz Levanto e, durağı ve Monterosso durağına gelecek trenlere biniyor olmanız lazım ve ardından Cinque Terre Express kartı almanız gerekiyor. Biz şimdi bu köyleri sıra sıra gezeceğiz.
Rio Maggiore'de deniz keyfimizi yaptık. Kayalıkların üstünde giriyorlar burada suya. E, kayalıkların üstüne atlaya atlaya güneşlenecek yer buluyorsun. Oradan da yosunlu aslında ama herkes alışkın. Direkt giriyor. Ee, biz biraz tedirgin olduk. Burada bitti sanıyorduk biz. Ama yukarısı varmış. Siz de sakın aldanmayın. Yukarı doğru çıktığınızda hediyelik eşyalar, restoranlar ve daha da uzayan bir e, yol var. O yüzden hemen gitmeyin, yukarıda bakın.
Şu an Vernazza'dayız. Burası Monterosso'dan sonra ikinci köy. Burası daha öncesinde bir balıkçı kasabasıymış. Ee, diğer köylere baktığınızda hep kayalık girişler bulunuyordu denize. Burada kumsalı bulunuyor. Eğer kumsaldan girmek isterseniz bu köyü tercih edebilirsiniz. Kahve fiyatları, bira fiyatlarından bahsedeyim. Biralar beş euro. Aslında bütün köylerde hemen hemen fiyat oranı tutarı aynı gidiyor. Kahve de normalde üç buçuk euroydu İtalya içinde. Burada dört buçuk euro, dört euroya içebiliyorsunuz. Cinque Terre'de beş köy arasında normalde hızlı trenle giriş gidiş ücreti bir köyden bir köye beş euro. Fakat on sekiz euro verip bu beş köy arasında sınırsız kullanabiliyorsunuz. Bu daha mantıklı. E, mutlaka bilet alın. E, biz tren içerisinde üç kere kontrole denk geldik. E, yüksek cezaları varmış. E, o yüzden de böyle bir riski almaya değmez. Ebrar neden tren raylarının yanında? Çünkü çıkmaya cesaret edemedik. Şu an Corniglia'dayız ve e, binlerce basamak var. Onu görünce ben dedim ki dönsek mi? <laughs> O yüzden buraya girmeyeceğiz. Burayı es geçiyoruz. Devam. E, köyler arası tren on beş yirmi dakikada bir geliyor. Biz şimdi diğer köy için bekliyoruz. on beş dakikamız var. Bu arada tren istasyonu bekleme yerlerinde otomat, büfe, yani içecek alabileceğiniz herhangi bir şey yok. O yüzden suyunuzu çeşmelerden doldurup gelin.
Şimdi dördüncü köy olan Manarola'da e, biraz böyle yukarı doğru gezintiye çıktık. Ve e, şöyle bir şey söyleyelim. Tren bileti almak istemezseniz e, bir de köyler arası böyle dağların arasından geçen bir yürüyüş parkuru var, yolu var. E, ama biraz zorlu ve uzun, bunu da söyleyelim. Toplam beş köyün arasında sadece tek yöne gidiş Google Maps'ten baktığım üzere dört saat on sekiz dakika gösteriyordu. E, ama çok yürüyen insan var, hani onu da görüyoruz. Bunun da ücreti, o yola girişin de ücreti yedi buçuk euro. Bunun da bilginiz olsun. Eğer yürümeyi tercih ederseniz, ben yürürüm sıcakta sorun yok ya da herhangi bir mevsimde fark etmez, yürürüm diyorsanız yedi buçuk euroda da böyle bir yolunuz var. Evet, şimdi dördüncü köy Manarola'dayız. Manarola buranın e, en büyük köylerinden biri. Bu Cinque Terre'nin en büyük köylerinden biri. Ve aynı zamanda diğer köylere göre çok daha canlı restoranları, işte dondurmacısını, kafesini bulabileceğiniz bir köy. Fotoğraflara konu olan köylerden biri de bu. E, buraya geldiğinizde aynı zamanda çok güzel bir denizi var. Ve e, buraya denize girmeye gelebilirsiniz. Bir denize girme molası burada verebilirsiniz. Diğer yerlere nazaran çok daha güzel bir yüzme alanı var. Vallahi İtalya'nın en güzel yönlerinden biri bu. Yol üzerinde fıstık gibi çeşmeler bulabiliyorsunuz. Tertemiz sular içebiliyorsunuz. Evet, tren istasyonunda artık eve doğru dönüyoruz. Cinque Terre günü bizim için bitti.
Bitti.
Bitti ve biraz köyleri değerlendirelim istedik. Bence beş köy içerisinde aslında gerçekten gezilip ve çok zaman harcanması gereken üç tane köy var. Ee, bu taraftan başlayarak söylüyorum. Ee, Rio Maggiore. Zaten bu e, orada da bahsettiğimiz gibi.
Bir şey yok.
Aha, tren geliyor.
<laughs> Hayır, tren gelmiyor.
E, orada da bahsettiğimiz gibi en fotojenik köylerden biriydi. E, sonra Manarola ve hemen ardından e, Vernazza.
Vernazza geliyor.
Bu üç tane e, şeyi gezdiğiniz anda e, köyü bence gayet tatmin edecektir diye düşünüyorum.
Köyü yetiyor.
E, onun dışında e, vallahi ben keyif aldım ya.
Bir tanesini eledik zaten, bir köyü. E, diğeri de diğeri de şöyle.
Evet, Corniglia'yı eledik.
Diğerinde de aslında onda da pek bir şey yok. Onda da kum, yani onda da bir şey yoktu.
Monterosso var ilk girişte. Monterosso'da da yani bir şey yoktu hakikaten.
Evet.
Hatta çekmedik bile.
Evet.
Oranın şeyini, videosunu çekmedik bile.
Cinque Terre bugün biter.
Biter. Bizden bu kadar.
Yarın, hayır bizden bu kadar değil ya. Yarın Portofino var.
Ah.
Evet, yarın Portofino'ya <laughs> yarın Portofino'ya gideceğiz ve Genova yakınlarındaki turumuz böylece bitmiş olacak.
Video bitmiyor. Devam ediyor. <laughs>
Yarın Portofino'da görüşürüz. Evet, şimdi Genova yakınlarındaki turumuzun son günündeyiz. Son gününde Portofino'ya ayırdık. Portofino'ya da e, Genova'dan direkt trenle e, geliyorsunuz. Santa Margherita durağında iniyorsunuz. Santa Margherita durağından e, gidiş dönüş beş euroya otobüs bileti alıyorsunuz ve yedi yüz elli sekiz numaralı otobüsle Portofino'ya gidip dönebiliyorsunuz. Ama Portofino'ya giderken Santa Margherita'ya da uğramadan geçmeyin. Burası da çok güzel bir yer. Şimdi biz Portofino'ya geçmeden önce Santa Margherita'da kısa bir tur yapacağız. Ardından otobüse, otobüsümüze binip Portofino'ya geçeceğiz. İşte bir sürü şarkılara konu olmuş Portofino'dayız şu an. Santa Margherita'dan yedi yüz seksen iki numaralı otobüse bindik ve on beş yirmi dakika sonra Portofino'ya geldik. Portofino'da size iliklerinize kadar zenginliğin ne demek olduğunu hissettiriyor. Gerek mağazalar olsun, gerek yatlar olsun, tekneler olsun. Ee, yani bazen şunu söyledim kendi kendime içimden. Dedim ki bu para değil, bu başka bir şey. Para dersek ayıp etmiş oluruz buraya. Ee, o yüzden geldiğinizde biraz canınız sıkılabilir. Ee, bu aklınızda bulunsun. Şimdi biz biraz Portofino'yu gezeceğiz. Bugün kale kapalı. Cumartesi ve paz-, e, Cuma ve cumartesi günleri kale kapalı. Fakat kaleye çıkmadan bir manzara var. Portofino'yu panoramik görebileceğiniz. Biz şimdi oraya çıkacağız.
Şehir terası San Giorgio Kilisesi'nin önünde. San Giorgio Kilisesi'nin içi çok sade. Yani baktığınızda öyle ihtişamlı bir kilise değil. Fakat konumu güzel. Bir yanı Portofino manzaralı, bir yanı da uçsuz bucaksız deniz. Meydanda Sotto Coperta diye bir yere oturduk. Burada kahvenin tanesi beş euro. Ama tadı güzel. Biraz keyif yapacağız burada.
Evet, içerisinde Genova'yı, Cinque Terre'yi, Portofino'yu ve Santa Margherita'yı kapsayan turumuz böylece sona erdi. Ee, biz bayağı Kuzey İtalya turundan çok keyif aldık.
Çok keyif aldık. Yazın özellikle.
Özellikle de, özellikle de denize girdik vesaire. Ee, bizce e, genelde böyle yerlerde hep gidilip iki saat e, böyle bir vakit geçirilip dönülüyor.
Vakit geçirelim.
Bizce bu hatayı yapmayın. Orada biraz daha vakit geçirin. Gününüzü tamamını ona ayırın. E, denize girin.
Denize girin.
İnanılmaz keyifli. Gerçekten o manzarada denize girmek inanılmaz keyifli ve aynı zamanda denizin de böyle görüntüsü, temizliği inanılmaz güzel.
Videolarda gör-, görüyorlar zaten.
Ee, evet evet. İnanılmaz güzel. Çok keyif alacaksınız. Ee, o zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Takip etmeyi, beğenmeyi, bir de yorum yazarsanız çok mutlu oluruz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.